Gençler, bugün sizlere bayilerin arkasındaki ufak parklardan değil, böyle e, deniz manzaralı, Antalya'nın deniz manzaralı güzel bir parkından, Düden Park'tan sesleniyorum. Bugün kimle beraberiz? Bugün Rutec Cargo yüz yirmi beş ile birlikteyiz. Zaten kanalı takip ediyorsanız bileceksiniz. Yaklaşık bir aydır ben de. Ondan sonra üç yüz kilometreye yakın da yol yaptım. Bak kaç kilometre yapmışım. Şuradan gösterelim. iki yüz yetmiş sekiz, yani üç yüze yaklaştı. Ee, üç yüz kilometreye yakın yol yaptım. İnceleme yapacak kadar fikir sahibi oldum. Yani diğer motorlar gibi değil. Diğer incelediğim, yani incelediğim de videosunu çektiğim scooterlar gibi değil. Onları iki kilometre kullanıyordum. Bunu yaklaşık üç yüz kilometre kullandım. Bir yandan da size gösteriyorum. Bugün de böyle bir tanıtımını ve incelemesini yapacağım. Zaten kanalda daha önce sürüş videolarım var. Onları da çektik, gösterdik aldığımdan beri. Yani bu herhalde yedinci videosu falan tahmin ediyorum. Şimdi Rutec Cargo yüzün. Bak şu uzunluğa bakar mısınız? Şöyle gösteriyorum size. Motorun ne kadar uzun olduğunu görün. Yani diğer rakiplerine göre e, herhalde bir yaklaşık on beş santim falan daha şu ayak basma yeri daha uzun. Böyle ciddi upuzun bir motor. Niye? Çünkü ticari amaçlı üretilmiş. İsminden de anlaşılacağı gibi Cargo yüz yirmi beş. Yani mal taşımak için yapılmış. Yani paket taşımak için, damacana taşımak için, tüp taşımak için, kurye için, yiyecek şirketleri için o amaçla yapılmış, dizayn edilmiş bir motor. Şöyle kısaca size özelliklerinden bahsedeyim. yüz yirmi beş C C Euro beş bir motora sahip. Yaklaşık sekiz beygirlik bir gücü, sekiz nokta sekiz Newton metrelik falan, yani dokuz Newton metre yakında bir torku var ki ondan size bahsedeceğim. Hızlanışından ben çok memnun kaldım. İşte o torkun sayesinde. E, hava soğutmalı enjeksiyonlu bir motor var. Onu da söylemişken size şöyle göstereyim. Hava soğutmalı ve e, göremeyebilirsiniz. Enjeksiyonlu bir motora sahip. E, tahmin ediyorum böyle yüz yüz kilo, yüz yüz on kilo civarında da bir ağırlığı vardır. Yani hafif bir motor. Ağır değil. Ama seri bir motor. Şu yani klasik direksiyondaki, direksiyon diyorum, affınıza sığınarak gidon kontrollerini göstereyim. Uzun kısa farı var, sinyali var, kornası var. Göstergelerinde şurada akü şarjını gösteriyor. Burası benzin göstergesi ki bu böyle terse çalışıyor. Sağdan sola çalışıyor. Bakın açayım göstereyim. Şimdi ibre sağda boş.
Yavaş yavaş yükselecek mi? Biraz yavaş yükselecek. Neyse, benzin de azalmış olabilir. Yani diyeceğim o ki sağdan sola doğru yükseliyor. Yani tam doluyken solda. Şu motor ikaz ışığı, uzun kısa far ışığı, yağ. Bakın başka skuterlarda pek görmediğimiz yağ azaldığı zaman yağ ikaz ışığı var bunda. Bu da sinyal. Şurada hız göstergesi. Ondan sonra bu tarafta da sadece marş düğmesi var. Herhangi bir dörtlü sinyal ya da ateşleme kesicisi yok gençler bunun. Aynalar, aynalarından da bahsedeceğim. E, ufakça aynaları var. Yani e, Kargo yüz yirmi beşte memnun kalmadığım tek ne derseniz muhtemelen de bunu söylerim, aynalarını söylerim. Gençler, motorun üzerinde L E D aydınlatma yok. E, halojen farı var. Devamlı yanıyor marşa bastığınız zaman. Sinyallerde şurada da böyle e, kuyruk lambaları var. E, önde pozisyon lambaları, yani motosikletlerin motosiklet olduğunu anlamanız için böyle bir pozisyon lambası var. Niye? Gece tek farla giderken karşıdan gelen sizi tek farı sönmüş traktör, araba bilmem ne zannetmesin, sizin motosiklet olduğunuzu anlasın diye böyle ufak da şeyler koyuyorlar. Hatta çalıştırayım, farlarını göstereyim. Bugün zaten bulutlu bir hava var. O yüzden farları görünecektir. Önce benzin pompasının durmasını bekliyoruz. Hop, çalıştı. Çok çabuk, çok hızlı çalışıyor. Hemen çalışıyor. Farının halojen olduğunu söylemiştim değil mi? Ee, bakın şunlar da bu pozisyon lambaları, şu ufak olanlarda. Ee, tüm ampulleri, yani tüm aydınlatmaları normal ampul ve halojen. Sinyalini de açayım size. Sinyalinin de nasıl yandığını göstereyim. Normal ampul. Bir de arka aydınlatmalarını göstereyim. Arkası da bu şekilde gençler. Susturalım. Sonra ben size anlatmaya devam edeyim. Bunu kapatalım. Kontağı kapatalım. Normal bir kontak var. Şu birçok scooter'da da göreceğimiz gibi şu kontağın ağzını kapatıp kilitlemek için, pardon, şuraya koyuyoruz. Bir e, böyle bir takozu var bunun arkasında. Bak şöyle dişli dişli. Bunu buraya takıp e, pardon, bunu açmak için kullanıyorsunuz. Kapattığınız zaman kontağı kapattığı için su girmesin ya da hırhızların bir şey sokup açmasını engellemek için. Ondan sonra bunu buraya takıyorsunuz, çeviriyorsunuz. O kilitleme mekanizmasını açıyorsunuz. Şurasında e, derince bir gözü var, saklama gözü. E, eşyanızı, meşyanızı, bezinizi, cüzdanınızı, telefonunuzu koyabileceğiniz bir alan. E, gençler U S B çıkışı yok Rutec Cargo yüz yirmi beşte. Bence bu bir eksik. Hani eğer bu ticari amaçlı kullanılacaksa aslında bir şarj çıkışının olması iyi olurdu diye düşünüyorum. Ama ve lakin şarj çıkışı yok.
Onu atlamışlar. Şimdi bak, çok güzel özelliklerinden bir tanesi. Depo şu ayak basma yerinin altında. Bunun deposu yaklaşık herhalde beş beş buçuk litrelik falan bir deposu var. Çünkü ben yani bitmesine yakın aldım. Bir keresinde işte üç buçuk litre falan aldı. Yakıt sarfiyatını da söyleyeceğim size. Depo kapağı burada. Göstereyim nasıl açıldığını. Şu şunu gel yavrum gel. Niye bana heh, kaydı. Şimdi bakın şu kapağı şöyle ittiriyorsunuz. Sonra anahtarı buraya takıyorsunuz. Tek elle yapmak tabii çok zor oluyor. Beni idare edin. Ondan sonra bunu ilk çeviriyorsunuz, çeviriyorsunuz, çeviriyorsunuz. Kapağı çıkarıyorsunuz. Benzin deposu burada. Depoda buranın altında. Sonra güzelce kapağımızı kapatıp şunu bir kere tık etmesini bekliyorsunuz. Tık etti. Sonra anahtarı tek elle çeviremiyorsunuz. Çeviriyorsunuz. Bunu da kapattığınız zaman deponuz kapanmış oluyor. Şimdi bunun güzelliği ne? E, farz edin kuryesiniz ya da yiyecek dağıtıyorsunuz. Paket servisi yapıyorsunuz. Şu arkada kocaman bir çantanız var. Bu selede tek parça. Bu çanta buraya şöyle ta bunu işgal ediyor buraya kadar. Önce onu kaydırıyorsunuz kızağından. Sonra bu seleyi açıyorsunuz. Sonra oradan dolduruyorsunuz. Ondan sonra kapatıyorsunuz. Tekrardan arka çantayı ittirip kızağından yerine oturtuyorsunuz. Bunda öyle bir problem yok. Bunda benzin istasyonuna girdiğiniz zaman tak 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 buradan dolduruyorsunuz. Yaklaşık işte beş beş buçuk litrelik bir deposu var. Ee, yakıt sarfiyatını da söyleyeyim gençler. İki kere doldurdum ben bunun deposunu. Son doldurduğumda ölçtüm. üç nokta iki litre, yüz kilometrede üç nokta iki litre benzin yakmış. Ki daha çok yeni. Motor iyice açılsın bin, bin beş yüz, iki bin kilometrelerde bunun üçe düşeceğini, belki üçün de altına düşebileceğini. Tabii sizin kullanımınıza bağlı. Çok yani basarak ve güçlü kullanırsanız yakıt sarfiyatı artacaktır. Motosikletler yakıtı en çok nerede yakarlar? İlk kalkışta ve hızlanışta yakar. Sonrasında değil yani. En fazla benzin sarfiyatını orada yaşar. O yüzden e, eğer çok hızlı kalkıyorsanız ve agresif kullanıyorsanız daha çok yakacaktır ama benim ikinci ölçtüğüm üç nokta iki litre yakıt sarfiyatı. Şimdi bunun işte bu e, ticari maksatlı olarak güzel tarafları bunlar. Bir, şu ayak basma yerinin çok geniş olması. Ondan sonra iki, şu depo kapağının dışarıda olması. Bu da çok önemli bir özellik. Bir de bakın şu seleyi anlatacağım. Seleyi iki parçaya bölmüşler. Burası sürücünün selesi değil mi? Onu da şimdi göstereyim. Şimdi seleyi kontaktan açmıyorsunuz. Burada bir kilidi var. Çeviriyorsunuz. Sele açılıyor.
Selenin içi ufak e, haliyle tabii ki. Çünkü ikiye bölünmüş. Yani bunu uzatmadıkları için selenin içi de ufak ama yani eşya meşya alır. Şurada şöyle hafif de bir derinliği daha var. Böyle de küçük bir avadanlığı var. İçinde işte tornavida ve bir, bir iki tane de anahtarı vardır muhtemelen. Sel altı ufak ama ne bileyim mesela ticari anlamda kullandığınız kredi kartı makinesini koyun buraya. Ne bileyim e, evrağınızı koyun, şunu koyun, bunu koyun. Yani o tip şeyleri alabilecek kapasitede bir sel altı bagajı var. Dedim ya ikiye ayırmışlar. Şimdi şu arkadaki aslında normalde artçının selesi bu. Yani ikinci bir kişi binerse arkaya çanta falan takmadığınız zaman artçının selesi. İki kişi bindiniz. Şimdi buna hiç çanta takmadan da kullanabiliyorsunuz. Bakın bunu kaldırdığınız böyle tık diye oturuyor. Buraya paket bağla, kutu bağla, lastikle bağla. Hiç e, sabit bir çanta kullanmadan da bunu bu şekilde kullanabiliyorsunuz. Ben ilk gördüğümde bunu aa dedim ne güzel ya. Sürücüye dedim sırtlık da olur bu diye denedim ama motor o kadar uzun ki. E, buna sırtım dayamaya kalktığım zaman sonra gidona yetişemedim. Yani e, o dedim bu böyle olmaz. Yani bunu öyle algılamayın. Bu sürücüye biraz zor. Eğer çok uzun boyluysanız, hani bir doksan iki metre boyundaysanız belki yetişirsiniz ama ben bir yetmiş beş boyla üzerine oturdum. Ama sırtımı buraya verdiğim zaman bu sefer gidonu tutamadım. Çünkü motor uzun. <clears throat> Bunu böyle yukarı doğru kaldırıyorsunuz. Kalk oğlum. Hep tekelle işte bunları tekelle yapmak zor oluyor. Kalk. Gel yavrum gel. Niye? Ha? Bunu kapattığınız an tık diye de yerine oturuyor. İster artçı selesi olarak kullanın. Bunu kaldırın. Arkasına kutu taşıyın. Ya da ya da Çetur bunun içerisinde, bunun için böyle bir koruma demiri ve arka çanta demiri kombinasyonu yapmış. Kızaksız. Anladığım kadarıyla kızaksız. <clears throat> Bunu söküyorsunuz. Bu buradan sökülüyor. Buraya tabla takılıyor çanta için. Ya da demirleri takılıyor. Üzerine kocaman bir yiyecek çantası takabiliyorsunuz. Ya da su damacanası, iki tane su damacanası. Bakın onların fotoğraflarını şimdi koyuyorum. İki tane su damacanası tak, taşımak için demir koyabiliyorsunuz. Burada malzeme taşıyın. Burada malzeme taşıyın. Her yerinde taşıyın. Yani e, Çetur yetkilileri bana şey dedi. otuz kilo taşıma kapasitesi var dedi. Yani o motorun değildir. Muhtemelen arkadaki o demirin e, mesela iki tane su bidonunu koyduğun zaman damacanayı onu kastettiler tahmin ediyorum. Yani arkada otuz kilodur. Çünkü iki kişi bindiği zaman bu yüz elli kilo taşır, yüz altmış kilo taşır. Yani insan ağırlığını düşündüğünüz zaman bambaşka e, bir olay tabii o. Uçak geçiyor üstünden. Bir dakika bekleyin gençler. Bir askeri bakın göstereyim size. Bir askeri galiba uçak geçiyor. Onun gürültüsü geçsin de burası nerede uçak? Ha, buradaymış. Dönelim geri. Biz konumuza geri dönelim.
E, çanta demirini yapmışlar. Ondan bahsediyordum. E, onu da bakın şimdi fotoğraflarda görüyorsunuz. Koruma demiriyle beraber yekpare olarak takılıyor buna. İsterseniz arkaya büyük çanta taktırın. İsterseniz su damacana, tüpte taşınıyor olabilir. Ondan emin değilim. Şimdi bir güzel özelliği de şu. Arka yolcu aldınız. Arka yolcunun ayak pegleri aslında burada bak. Şu arka yolcu için yapılmış. Bir de şoför için bakın, sürücü için de bir ayak pegi konmuş buraya. Bunu niye koymuşlar biliyor musunuz? Farz et ayak koyma yerine orayı paket koydun, doldurdun. Senin ayak koyacak yerin yok. Bunları açıyorsun. Bunlar da sürücü için. Ayaklarını buraya koyabiliyorsun. Bu şekilde kullanabiliyorsun motoru. Şimdi bunu da düşünmüşler. Yani ticari anlamda bu tip avantajları var. Ee, normal e, ne diyeyim diğer yüz yirmi beş C C scooterlara göre işte bu deponun dışarıda olması, bu ayak basma yerinin geniş olması, bu ayak pegleri, ondan sonra bu selenin iki parça olması, bunlar çok büyük avantaj bence. Ee, bunlar düşünmüş. Zaten ben Çetur da bu amaçla getirmiş bu motoru. Bu daha önce e, Kuba markası altında satılmış tahmin ediyorum Türkiye'de bu aynı kasa. E, öyle e, duydum. Kargo, onun ismini hatırlamıyorum. Kargo mu? Bir şey. Kuba, Kuba'da satmış bunu. Daha büyük bir motor hacmiyle. Evet. E, bu tip özelliklerinden bahsettikten sonra ön freninin disk olduğunu göstereyim size. Gençler. yüz yirmi beş C C olduğu için yine kurallar gereği e, ya A B S olacak ya kombine. Bunda bakın şu çift hortumu görüyorsunuz. Ön disk kombine fren var. Arka kampana. Arkayı da göstereyim size. Arkası da şu görmüş olduğunuz kampana frenin teli. Süspansiyonu, süspansiyonu e, ticari maksatlı olarak güzel. Sert demeyeceğim ama tok bir süspansiyon var. Yani ben ağırlık taşırım diyen bir hali var. E, onu size söyleyeyim. Ama tabii hani şahsi kullanımda böyle uzun yola gittim falan yaparsanız bu o tabii o tip şeyleri böyle pek de artık bunda göz almamak gerekiyor. Yani sürüş konforu, rahatlık falan, süspansiyonun rahat olması, bu başka bir amaçla üretilmiş bir motor. O yüzden de süspansiyonu bireysel kullanıcıya göre biraz sert gelebilir. Ama yük taşımak için bence gayet güzel ama tok. Yani öyle çok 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 rahatsız etmiyor. Aşırı böyle çukurlara falan vurmadığınız zaman rahatsız etmiyor. Onun dışında enjeksiyon olduğunu zaten söylemiştim. Enjeksiyon olmasına rağmen bir de kickstart'ı var burada. Ya çok değişik bir motor bloğu var bu motorda. E, Cargo yüz yirmi beşte. Bak burada yağ filtresi yazıyor mesela. İçini açmadım tabii ama içindeki direkt filtre değil de, yani o bildiğimiz filtre değil de, yani filtre süzgeci olabilir ama böyle uzun bir motor bloğu. Daha önceki scooterlarda, incelediğim scooterlarda pek görmediğim değişik bir motor bloğu var bunda. Çok çabuk çalışıyor gençler. Yani bir hafta hiç kullanmadan e, durdu bazen. İlk marşta alıyor. Bak bir tekrar çalıştırayım göstereyim size. Marşında hiç hiç sıkıntı e, yaşamadım bugüne kadar bir ayda. Çok çabuk çalışıyor, çok güzel çalışıyor. Tekrar çalıştırıyorum size.
Hatta bak sesini de dinleyin. Anında çalışıyor motor. Hiç sorgusuz sualsiz. Sessiz sessiz çalışıyor kendi kendine. Soğuk hava da geçti. Yani Antalya bu kış çok soğuktu. Ee, soğuk havada bir hafta da yattı. Hiç öyle ikinci marşına falan gerek kalmadı. O konuda hiç sıkıntı çıkarmadı. Çok çabuk güzel çalışıyor. O konuda çok memnun kaldım. Bir beğendiğim özelliği e, hızlanma performansı. Yaklaşık yetmiş kilometreye kadar çok çabuk hızlanan bir motor. Yani kalktığı an bütün trafiği geride bırakıyorsunuz. Trafik ışığından kalktım. Bak o videolarda görürsünüz zaten. Geçmiş videoları seyredin. Benim yollarda çektiğim videoları Kargo yüz yirmi beşte. Işıktan kalktınız. Anında, anında bütün trafiği geride bırakıyor. Böyle kısa mesafede ışıktan ışığa, dur kalk trafikte falan çok hızlı hareket edebilen bir motor. Ama tabii yetmişten sonra o ivmelenmesi artık uzamaya başlıyor. Yani son süratini iyice böyle canını çıkarana kadar basmadım. Çünkü yeni bir motor ama tahmin ediyorum doksan kilometre civarına falan çıkacaktır. Yani yüze belki yokuş aşağı falan çok uzun mesafede yaklaşır ama yetmişe kadar çok çabuk hızlanıyor. Sonra seksenden sonra hızlanması, ivmelenmesi uzuyor, uzuyor, uzuyor. Ya zaten şehir içinde o süratlere bunu ticari anlamda kullandığınız zaman yüzle nerede gideceksiniz? Gidemezsiniz. Zaten hep ara sokaklarda, caddelerde dolaşıyorsunuz. O yüzden ben çok da kale almıyorum son süratini. Ama o hızlanma olayı benim çok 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 hoşuma gitti. Beğendim. Bir beğendiğim özelliği daha tuhaf gelecek şimdi size ama motor freni var ya, o kadar e, rahatlatıcı bir şey ki sizi. Gazı bıraktığınız an kendisi frenleme yapıyor. Motor frenleme yapıyor. Aniden mesela dur kalk trafikte aniden önünüze bir şey çıktı, ani fren yapmak zorunda kaldınız. Zaten kombine freni var. O güzel de. Bir de kendisi yavaşlıyor motor. Gazı bıraktığın an yavaşlıyor mesela motor. İkinci bir fren tertibatı gibi. O yüzden önünüze ani bir şey çıktığında fren yapmak zorunda kaldığınızda falan sizi rahatlatan, böyle asiste eden bir özelliği var motorun. O çok hoşuma gitti. Çok rahat ettim ben şehir içinde mesela bunu kullanırken. Önümde bir ani fren yapıyor, şu oluyor, bu oluyor falan. Hiç vallahi kendi kendine motor vuzut bir bırakıyor kendini böyle. Yani gazı bıraktığın zaman akıp gitmiyor motor. Çünkü hafif de bir motor. Öyle çok ağır da değil. O şeyin vermiş olduğu, ağırlığın vermiş olduğu bir momentum da yok motorun üzerinde. O yüzden hop kendi kendine de yavaşlıyor. Ama frenleri de güzel. Hele iki fren sıktığın zaman zımba gibi kalıyor. Arka frende zaten kombine de var. O da e, gayet güzel çalışıyor. Yani ben frenlerinden çok memnun kaldım. Onu, ve motor freni enteresan. Başka söyleyip söylemediğim, söyleyebileceğim bir şey var mı diye söylüyorum. Ee, bir aylık süre içerisinde yaklaşık üç yüz kilometrede bir tek sorun çıkardı. Yani sorun derken aslında sorun değil gençler. Sağ arka fren ampulü gevşemiş. Şu sağ arka fren ampulü gevşemiş. Sağ sinyal bazen yanmıyor. O zaten böyle kafası düşer gibi olmuş görüyorum da ben açmadım. Onu e, Çetur'un bakım merkezine gittiğim zaman söyleyeceğim. Onu bir sıksınlar. Onun dışında hiçbir problem yaşamadım. Kesinlikle arıza vermedi.
Ee, Cargo yüz yirmi beş şey değil. Ben Çin motoruyum, dağılırım havası veren bir motor değil. O kadar to- derli toplu ki hiçbir yerinden gacır gucur bir ses gelmiyor. Yolda giderken hiçbir yere böyle oynamıyor. Yani çok sağlam yapılmış hissi veren bir motor. Ee, öyle bir izlenim bıraktı bende. Ama diyorum ki yani kişisel kullanırsanız sert gelebilir. Biraz sert gelebilir çünkü tok bir süspansiyonu var. on inç lastikleri var. Bak ha, onu da atlamış olmayayım. Önde yüz doksan on. Arkada da tahmin ediyorum aynı lastik var. Yani önde arkada on inç lastikleri var. Lastikler Kenda marka. Çin'in iyisidir. Ama yine de naylon lastik. Haberiniz olsun. Eğer ki e, şey yapmak isterseniz, hani ben güvende olayım diyorsanız o zaman e, daha iyi bir böyle polyesteri, kauçuğu daha çok olan bir lastik kullanmak isteyebilirsiniz. Onu da söyleyeyim. E, valla ben memnun kaldım. Yani daha da kullanacağım. Hani henüz daha teslim etmiş değilim. Ben hala da kullanıyorum biliyorsunuz. Yeni bir motor da aldım ben kendime. Yani kendime şahsen motor aldım ama bunu da bir süre daha kullanırım tahmin ediyorum. Çetur'a tekrar teslim etmeden önce. Ama e, valla ben memnun kaldım. Öyle problem çıkaracak falan motor e, değil. Cargo yüz yirmi beş gayet sağlam yapılı, güven veren, kullanırken güven veren bir motor. E, bunun satın alma ve kiralama, bakın bunu hem satın alabiliyorsunuz hem kiralayabiliyorsunuz Çetur'dan. Onlarla ilgili ben bir video çektim. Kanalda bakın, hatta şu sağ üstte koyayım şimdi linkini. Nasıl satın alabilirsiniz, nasıl kiralayabilirsiniz. Filo kiralama da yapabiliyorsunuz. Satın da alabiliyorsunuz. E, restoranınıza, kafenize, e, efendime söyleyeyim işte paketle ya da e, kargo ile ilgili, kurye ile ilgili herhangi bir işiniz için Çetur'a e, arayın. Onu da açıklamalar aşağı yazayım numarasını. Çetur'un web sitesinde size yazayım. Eğer ilgilenirseniz gidip kendilerinden arayıp bilgi alabilirsiniz. Gençler bugün Rutec Cargo yüz yirmi beş ile beraberdik. Çetur'un... Ha bakın şu dur kapatmadan önce şunu söyleyeyim. Bunun bütün e, yedek parça ve bakım e, hizmetleri Çetur tarafından veriliyor. Yani Türkiye'nin e, onlar hep web sitelerinde var. E, Türkiye'nin tahmin ediyorum sekiz dokuz ilinde sabit yerleri var. Bakım merkezleri ama yirmi, yanlış hatırlamıyorsam yirmi sekiz ilde falan da tahmin ediyorum gezici servis bakım ekipleri var. Yani o sizin ayağınıza geliyor. Siz arıyorsunuz. En geç yirmi dört saat içinde gelip size motorun bakımını yapıyorlar. Bütün yedek, yedek parça sorumluluğu da Çetur'a ait. Çünkü onların getirdiği bir motor. Yani başka bir marka modelle falan bağlantıları yok. Bu e, Rutec tamamen kendilerinin malıdır. Kendilerinin sorumluluğundadır. Parçasını da onlar temin ediyor. Bunu da belirtmiş olayım. Gidin bakın web sitelerini inceleyin. Orada zaten bunların hepsi servis, yedek parça ya da işte ne bileyim nerelerde hizmet veriyorlar. Onların hepsi var ama Türkiye'nin yirmi sekiz ilinde tahmin ediyorum. Eğer o rakam değişmediyse.
Bakım ve servis hizmeti veriyorlar. Parçası da kendilerine ait. Ah, şimdi videoyu kapatıyorum gençler. Bugün Rutec Cargo yüz yirmi beşi size şöyle yakından tanıtıp iyi yanlarını anlattım ama kötü yanı da ben sevmiyorum abi. Tek sevmediğim tarafı kolumun yarısını gördüğüm şu aynalar. Bunları da büyütmek isteyebilirsiniz. Şöyle kuyruklu büyük olanlarından almak istersiniz. Ha, bu aradan beriden iyi geçiyor. Çok uzun ayna olmadığı için ama arkayı görüşünde sıkıntı çıkarıyor. Bak onu açık söyleyeyim. O tarafını sevmedim. Neyse gençler. Kapatıyorum. Rutec Cargo yüz yirmi beş sizlerle beraber oldu bugün. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.